Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere şununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Ee, yurt dışına nasıl giderim? Yani Avrupa'ya nasıl giderim? Avrupa'da kaçak gidersem iltica eder miyim, edebilir miyim gibi vesaire yanıtlar vermek istiyorum. Öncelikle şundan başlayalım arkadaşlar. Avrupa'ya kaçak gittiğiniz zaman tabii ki de bir iltica etme hakkınız oluyor. Ondan yana sıkıntı yok. Fakat ee, şöyle söyleyeyim. Ee, nasıl diyeyim size? Elinizde herhangi bir somut bir kanıt olmadığı sürece ilticanız olum-, olumlu sonuçlanmıyor. Anladınız mı yani demek istediğimi? Yani Almanya'ya gidiyorsun. Almanya'da gidiyorsun ama kaçak bir şekilde yaşıyorsun. İltica etmen için de belirli bir süre mahkeme falan olayı oluyor. Bir sonuçlanma geliyor. O da olumlu sonuçlanırsa tabii. Ona göre şey yapıyorlar. E, Almanya'da şöyle söyleyeyim. Yani ev kiraları oturduğun semte göre değişiyor tabii de. Ee, <clears throat> mesela biz ne kadar veriyoruz? Biz beş yüz euro veriyoruz arkadaşlar. Yani merkezde değiliz, köydeyiz biz. Öyle söyleyeyim. Ama zaten bu Almanya'nın köyleri de yani Türkiye'deki evlerden şey yok, farkı yok yani. Türkiye'deki şehri Almanya'daki köy gibi düşünün arkadaşlar. Yani o kadar gelişmiş bir köy. Zaten evler genellikle hep iki katlı oluyor. İki katlıdan fazla yukarı olmuyor. Müstakil evler oluyor. Ondan dolayı. Onun dışında bir yardım parası var arkadaşlar. Yardım veriyorlar. Şey, ev kirasıydı, bilmem neydi falandı filandı. Yani bu şekilde. Diğer türlü gelmeye kalktınız, resmi bir şekilde gelmek istiyorsanız tabii ki de illa birini bulup evlenmeniz gerekiyor. Aksi takdirde çok zorluklar yaşarsınız. Yani biz zor, çok zorluklar yaşadık mesela. Yani Bosna'dan Türkiye'deydik. Türkiye'den Bosna'ya geçtik uçakla. Bir kimlik kontrol falan yaptı işte o şeyde, havalimanında. Biz pasaportları da yanımıza götürdük. İşte oradan çıktık. Bosna'ya gittik. Bosna'dan da merkezden hemen benim bir arkadaş vardı Avusturya'da yaşayan. O da daha önce gitmişti. Ondan bir taksi numarası aldım. Korsan taksi. Taksiciden şey aldık arkadaşlar. Ee, konum aldık. Hem bizi şeye götürdü. Sınıra götürdü taksici. Hem de konum aldık. Ondan bin euro falan yaptı işte orada. Ya zaten üç kişilik bin euro dokunmazdı yani, öyle söyleyeyim. Yani adam başına kadar düşüyor. üç yüz elli euro mu düşüyor? üç yüz elli eurodan daha az bir şey düşüyor işte. üç yüz otuz falan öyle bir şey düşüyor. Onun haricinde Adamın bize söylediği şuydu arkadaşlar. Yani ben size bu konumu veriyorum. Fakat gerçekten gideceğiniz yere varmak istiyorsanız bu konumdan dışarı çıkmayın. Yani bu konumdan dışarı çıkmayın. Artı bir de yollardan uzak durun diyorlar arkadaşlar. Şimdi yollarda araçlar gelip gittiği için, yani nasıl söyleyeyim size? Araçlar gelip gittiği için yani bizi şikayet etme durumları vardı. Yani o an öyle söyleyeyim. Yaklaşık bir sekiz gün yolculuk sürdü. Şimdi diyeceksiniz ki lan oğlum sekiz gün nasıl sürdü yolculuk diyeceksiniz. Arkadaşlar hiçbir şekilde araç kullanmadık. Sadece sınıra gittik. Bosna'dan sınıra gittik. O sınırda araç kullandık. Sınıra giderken yani. Onun haricinde gittiğimiz her yeri, mesela Avrupa'ya gidiyoruz. Gittiğimiz her yerimize şeyle geçtik. Yürüyerek geçtik. Dağları bayırları aştık. Yani yanımızda zaten Bosna'dan şey aldık. Erzaktı bilmem neydi. Sucuk aldık. Yani öyle şeyler yaptık. Su aldık mesela beş litre. İdare etsin diye. Nehirler falan vardı geçtiğimiz yerlerde. Yani mecbur ol- kalmadığımız sürece zaten nehirden su içmedik de ne olur ne olmaz diye. Hatta bir ara köylünün birine, köyde köyün yakınında geçiyorduk bir ara. Şeye denk geldik. Adam biri bizi gördü. Böyle tedirgin bir şekilde bakıyordu. Hemen direkt içeri girdi. Biz de oradan zaten eğer dedik yani şikayet eder polisi arar diye direkt şey yaptık. Yani direkt oradan uzaklaşmaya çalıştık. Zaten uzaklaştık koşarak. İşte şeye geldik, Hırvatistan'a. Hırvatistan'dan gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar, giden arkadaşlar bilir. Hırvatistan sınırı sıkıntılı bir yer. Yani Hırvatistan polisi de sıkıntılı bir polis. Anladınız mı? Yani tamam hadi gidiyorsun. Yani canını ortaya koyuyorsun. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Ama işte Hırvatistan polisi de sıkıntılı bir polis olduğu için seni yakaladığı zaman direkt dövüyorlar. Bak yakaladıkları zaman direkt dövüyorlar. Üstünde ne var ne yok alıyorlar arkadaşlar. Direkt götürüyor seni, belki sınıra geri atıyorlar. Öyle söyleyeyim sana. Biz yakalamadığımız için şey var yani. Yakalanan arkadaşlar hep anlatıyor. Neyse Hırvatistan'a geçtik. İşte Hırvatistan'da bir gün kaldık otelde. Şimdi diyeceksiniz otelde nasıl kaldınız? Bizim Hırvatistan'da bir arkadaş vardı. Orada yaşıyor kendisi. O bize ayarladı sağ olsun oteli. Hala buradan selam söylüyorum. Sesimden tanıyordur beni. O bize otel ayarladı. İşte o da orada yaşadığı için hiçbir sıkıntı yaşamadık otel konusunda. Sonra bir gün orada kaldık. Bir gün sonra şeye geçtik. Ee, Hırvatistan'dan Avusturya'ya doğru yolculuğa çıktık.
Ondan sonra durmadık arkadaşlar, devam ettik. Avusturya'ya geldiğimizde sınıra, zaten o sınır, yani sınırlar genellikle sıkıntı oluyor arkadaşlar. Yani hadi bir yere girdin, yani sınırı geçtin ya, sınırı geçtikten sonra sıkıntı değil de sınır, sınırdayken sıkıntı oluyor yani. O an sınırda yakalansan cidden sıkıntı yani. Polisler tarafından köpeklerle falan arıyorlar. Biz geçtik işte Avusturya'ya. Ondan sonra işte arkadaş dedi ben dedi Fransa'ya gideceğim dedi. Diğer arkadaş dedi ben Almanya'ya gideceğim dedi. Zaten ben de dedim Almanya'ya gideceğim. Ondan sonra trene bindik arkadaşlar. Trenle Almanya yolculuğumuz başladı bizim. Normalde hani Avrupa arası mesela fazla bir yol kontrol olmuyor. Yani dışarıdan Avrupa üyesi olmayan tarafından geldiğin zaman o zaman yol kontrolü çok oluyor. Hatta bir ara neye denk geldik? Çok korktuk ama arkadaşlar, mesela biz şimdi trene bindik gidiyor da yani ne yapacağız, ne yiyeceğiz diye çok korktuk mesela. Ondan sonra işte Almanya'ya vardık. Almanya'ya vardıktan sonra orada da arkadaşım vardı. Benim her yerde arkadaşım var. Fransa'da var, İsveç'te var, Kanada'da var, Avusturya'da var, Hırvatistan'da var, Bosna'da var, Sırbistan'da var. Yani her yerde bağlantımız vardı. Ondan yana sıkıntı yoktu yani. Şey yapmadık, sorun yaşamadık. Almanya'ya adım attığımızda benim bir tane arkadaşım vardı. Onunla görüştüm, askerlik arkadaşım. O da Almanya zamanında o para verip gitmişti. Yani bizim gibi kendi imkanlarla gitmemişti. O da orada kaynak işi yapıyor. Ya işte işmiş ayarlama durumundan yardımcı oldu bize sağ olsun. Normalde her işi yaparsın, yapmazsa da yani Almanya diyorsun sonuçta, hani her şeyin bir kuralı, nizamı, şeyi var. Neyse arkadaşlar biz gittik işte, bizim iltica süremiz başladı. İşte falan filan ne yaptık ilticada, bize ne sordular? İltica, yani iltica süresi başlarken bize ne sordular? Ne gibi sorular yönelttiler? Ondan sonra ee, nasıl söyleyeyim size? Ee, çok anlatırken bile yoruluyorum arkadaşlar. İşte iltica ederken sana ne soruyorlar? Ne gibi sorular yöneltiyorlar? Senin iltica sebebin nedir? İltica ederken bir sebebin var mı? Varsa bu sebebe karşılık kanıtın var mı? Bunlar önemli bilgi arkadaşlar. İltica süresi boyunca yaşadıklarımı gene anlatacağım. Onun için de bir ikinci video çekeceğim.
Bana bir destek amaçlı kanalıma abone olmayı, bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarla belirtiniz. Ben burada mesaj olarak ya da yorumun altına direkt cevap atarım. Ya da tek bir parti bir şekilde bir video çekerim. Öyle cevap ederim. Yani sıkıntı olmaz ondan. Yani elimizden gelince ne olursa yaparız yani gelecek. Çünkü biz de bu yollardan geçtik. Yani biz de çok hevesliydik buraya Almanya'ya gelmeye. Çok heves ettik. Yani yola çıktık, ölümle karşı karşıya geldik, yeri geldi. Onun için sizin durumunuzu az çok anlıyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sorunuz varsa sorun, cevaplayacağım. Hoşça kalın.